Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana için Ekim iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Adana için aylık olarak paylaştığımız namaz vakitleri ve ezan saatleri videolarımızdan haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere gerekli tüm aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. bir Ekim'den otuz bir Ekim'e kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini direkt olarak öğrenebiliyorsunuz. Ee, ekranda da görebiliyorsunuz. Burada öncelikle şu bilgiyi sizlere paylaşalım. Tüm vakitler ekranda gözüktüğü gibidir. Ee, mesela imsak, e, vakti ile güneş arasında sabah ezanı okunuyor. Videomuzu durdurarak istediğiniz vakti rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz. Ekim ayı için bu bilgiyi de paylaşmış olalım sizlere. Ee, artık son iki ay kaldı iki bin yirmi dört senesi için ve, e, yılımızda bu şekilde noktaları olunacak. Ee, burada mesela, e, ne görüyorsunuz? Mesela yatsıya kalan, e, vakit gibi zamanlarda ekranda gözükmekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.